İsteyen öğrencilerimiz var başkanım.
Öyle mi?
Evet, burada sıra oluyor acayip.
Aa.
Bekliyorlar sıra gelsin de girelim diye.
Şu anda bu alanı birlikte kullanırız diye çok sayıda.
Materyalleri kullanıyor musunuz? Yani e, geliyorsunuz ders çalışmaya da yararlanıyor musunuz ondan? Tabii şimdi internet var, başka şeyler var. O kitaplardan falan yararlanıyor musunuz?
Evet evet, bilgisayarda internet. Evet. yirmi altı bin kitaplık dijital arşiv var burada.
Gayet verimli oluyor.
Çok güzel, bravo.
Dijital kütüphane var.
Evet.
Evet.
Bu kadar çalıştığınıza göre ne karar verdiniz?
Kayıt edilerek.
Ne olmayı planlıyorsunuz?
Ben çok tıp okumak istiyorum.
Tıp okumak istiyorsun.
Aklımda tıp var. Ben moleküler biyoloji ve genetik
Ne güzel. Böyle genetik okumak istiyorsun.
olmak
Harika. Hadi bakalım, başarılar diliyoruz. Bu sene mi giriyorsunuz?
Evet.
Hadi bakalım.
Sayın Vekilim, T U S sınavlarına hazırlanan çocuklarımız var. Ee, kaymakamlığa hazırlanan öğrencilerimiz var. Ee, başkanımızın katılımı. Ee, avukatlarımız savcılığa hazırlananlarımız. Ee, gerçekten e, biz burayı, e, başkanım şu anda bir kaymakam burada elli yirmi dört açıklığında yirmi yıldır biz buranın
Evet. Tamam. Öyle mi?
Bu arada burada çalışanlarımızın yine sınavla kütüphanenin açarak ilk defa Türkiye kütüphanesi sınavı geçen ben notayım, sınavı yani verdim size ilk defa oluyor.
Kütüphanecilik okulu var mı?
Öyle bir okul yok ama ilgili bölümler var. O bölümlerden mezun.
He. Bir tarih, bir tarih coğrafyada o
Bunun üniversite bölüm başkanı yok.
Bilgi Belge Yönetimi Kütüphane ve Arşivcilik Bölümü
He.
Öyle geçiyor.
İstanbul Üniversitesi e, dokuz Eylül'de var.
İstanbul Üniversitesi'nde, Ankara. Öyle mi?
E, ve gerçekten adil, şeffaf bir şekilde Türkiye'nin her yerinden de katılım var
Ama bu şey yine ama bu bir
Katılım var, evet.
başkanım.
örnek de olabilir şey, yani sizin böyle bir sınav açmanız ve o bölümlerden mezun olan insanları diğer belediyelerde örnek olur.
Tabii ki.
O çocuklara da bir şey alanı açılmış olur yani.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey de gururla söyleyeyim. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphanesi, diğer belediye kütüphaneleri, biz çalışma saatimiz başkanım on biliyorsunuz.
Evet.
Ee, saat beş buçuk normal e, mesai saatlerinde çalışırlarken e, bizden alarak yukarıya çektiler ama bizim kadar çekemediler. Bunu da gururla söylüyorum şu anlamda.
Biz ona kadar açık burası.
Öyle mi?
Hani gönüllülük, evet,
Yazın hatta on bire kadar uzatıyoruz.
Harika.
gönüllülük ilkesiyle ve e, öğlen molası vermiyoruz. E, kesintisiz e, hizmet veriyoruz.
Dönüşüm.
Temizliğimizi bile çocuklarımızı dışarıya çıkartmadan e, mesai dışarısına planlıyoruz. Onlar bizim geleceğimiz.
Bu arada süslemelerimizi, e, temaları bizim kendi sanatçılarımız, bünyemize almış sanatçı arkadaşlarımız, ressamlarımız, onlar yaptılar. Ka- Ketrin diye bir arkadaşımız var.
Her şeyi bedavaya getiriyorsun yani maşallah.
<laughs> Onlar, bütün bu duvar süslerini hepsini onlar yaptı başkanım, onlar boyadılar.
Para kazandırmak yok. <laughs> Çok güzel.
Evet. Evet, şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Evet, hadi bakalım çıkalım.
Ay canım benim, ne haber? Hoş geldin.
Buraları, burası aslında eski e, şey, e, kent, kent, dijital kent müzesi. Ama kullanılmıyor. Böyle şey maketler var burada. Burada böyle süsledik hepsini. Bunları da yine Ketrin yaptı hep.
Evet, tekrar merhaba. Emre Bey Başkan Yardımcımız Türkiye sınava
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Memnun oldum abi. Sağ olun.
Gençler, gençler merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Meclis Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz Haydar Akar. Nasılsınız? Sağ olun.
Evet, sıradan başlayalım. Nerede okuyoruz?
Okumuyoruz, mezun. Sınava Orhan Gazi Anadolu Lisesi'nden mezun.
Mezun nereden? Anadolu Lisesi'nden mezun. Üniversiteye mi hazırlanıyorsunuz?
Evet, üniversite.
Burada mı geçiriyorsun? Ee, burada mı çalışıyorsun diyelim. Zamanını geçiriyorsun demeyelim.
Ara tatile girdim.
O şey olur, emeğine yazık olur. Burada çalışıyorsun. Hedef ne?
Hedef yönetim bilişim sistemleri.
Yönetim bilişim sistemleri.
Ben de aynı şekilde mezunum. Liseden mezunum. Koto Koleji'nden.
Heh.
E, Ben de burada e, sınava hazırlanıyorum.
Sınava hazırlanıyorsun. Senin hedef?
E, Türkiye Ekonomi Odalar Birliği Başkanı e, Üniversitesi'nde e, yapay zeka mühendisi.
TOBB'un, TOBB'un üniversitesinde yapay zeka.
Evet.
Maşallah. Hedefleriniz süper.
Hedef, büyük bir hedef koymuşum kendine ya.
Evet. Harikasınız.
Ben de mezunum Orhan Anadolu Lisesi'nden. Tekrar sınava hazırlanıyorum. Sinema okumak istiyorum ben de.
Sinema.
Sinema, oh süper. <laughs>
Ben yirmi dört Kasım Anadolu Lisesi'nden mezunum. Ee, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği bir ucundan.
Güzel.
Ben de yirmi dört Kasım mezunuyum. Ben de bilgisayar mühendisliği okuyorum İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
O zaman ya ODTÜ'ye gideceksiniz ya İTÜ'ye gideceksiniz. Hedef o olmalı. Mühendis, iyi bir mühendis olmak için. Değil mi? Öyle mi? İyi hadi bakalım.
İnşallah.
İnşallah başarırsınız.
Yolunuz açık olsun gençler.
Hadi. Ama hep mezunsunuz. Yoksa burayı kaçamak yapmaya gelmiyorsunuz.
Evet.
Ciddi çalışıyoruz.
<laughs>
Herkesten bir tane fazla çözeceksiniz. Siz daha iyi biliyorsunuz. Yarışın içinde olasınız değil mi? Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
Başarılar gençler.
Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Türkiye'nin bugün en büyük problemi üniversiteden mezun olan arkadaşlarımızın sıkıntıları, işsizlik oranları. Ama inşallah düzelteceğiz. Siz mezun olana kadar bu işleri halletmiş olacağız inşallah. Hadi bakalım siz kazanın, biz de bu işleri halledelim.
Teşekkür ederim.
Oldu mu?
Sağ olun arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Başkanım burası atıl bir alandı. Kullanılmıyordu. Kimse gelip gitmiyordu. Burayı da dönüştürdük. Dedik ki en iyi kütüphane yaparız burayı. Kent merkezi, ulaşımı kolay. Bu, bu alanları bile değerlendirdik. Yani buralarda da yeri geliyor çalışabiliyor, bekleyebiliyor, dinlenebiliyor.
Çok güzel. Eksik var mı çocuklar? Bak başkan ablanız burada.
Evet.
İhtiyacınız olan, eksik olan bir şey söyleyin.
Küçük biliyorum. İkinciyi yapıyoruz, Belsa'ya yapıyoruz.
Küçük diyorsunuz, güzel.
Evet. İkincisi bir bin metrekare. Çok büyük bir alan ve Belsa'da yapıyoruz. Orası aynı zamanda kafe hizmeti de verecek.
Şimdi küçük Şimdi tabii yoğun bir talep olunca küçük haline dönüştü değil mi?
Kütüphane kafe olacak.
Aslında küçük değil ama yoğun talep olunca küçük haline geldi.
Evet. Evet.
Bu da bizi mutlu ediyor sizin adınıza.
Günlük aynı anda yüz kişi yararlanabiliyor başkanım.
Yani evet.
Aynı anda.
Başkanım günde iki yüz elli üç yüz misafir ağırlıyoruz
Şimdi ikinciyi yapıyor. Başka?
Tabii giriş
öğrencileri.
Var mı talebiniz?
çıkışlar.
Her şey, sıcaklık falan, ortam iyi.
Sıcaklık falan hepsi çok güzel, memnunum.
Tamam, çok güzel.
Çocuklar bizim de eksiğimiz varsa başkanımızın yanında lütfen söyleyin, biz de eksiklerimizi tamamlamak <laughs>
Yok, azıcık. Sonra kulağımıza söyleyecekler sizin. <laughs> Peki, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ben bütün başkanım
Çok da rahatsız etmeyelim ama arkadaşlar
Olsun, bir şey
ben
ya.
olmaz. Bir şey olmaz.
söyledim zaten.
Söylediniz mi?
Başkanım bu her zaman gelmiyoruz. Biz her zaman rahatsız etmiyoruz.
Yok, onlar için geldiniz siz zaten.
Kütüphaneci arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Hadi geçebilir miyim?
Sağ olun.
Evet. Şöyle.
Evet gençler, hepinize kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
İyi çalışmalar.
Başarılar diliyoruz. Of of of. Bir zamanlar biz de çözmüşüz bu testleri çok ya.
Meclis Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz Haydar Akar ve bir ziyaret edelim dedik. Ben de İzmit Belediye Başkanı.
Evet, şikayetlerinizi iletebilirsiniz.
Ve sizlere selam verelim dedik. İyi misiniz?
Taleplerinizi.
Sağ olun. Çok rahatsız etmeden bir selam vermek için geldik.
Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Çok güzel, harika. Ee, var mı merak ettiğiniz bir şey? Madem üniversiteli olacaksınız, bize sormak istediğiniz bir şey yoksa biz soracağız.
Yani şu an aklımıza gelmedi.
Matematik mi soralım, şey mi soralım? <laughs>
<laughs> Baskın, evet, baskın ziyaret oldu.
Evet, baskıya aldık. Bakalım geçebilecek misiniz diye. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Umarım her biriniz istediğiniz bölümleri kazanırsınız. Siz o okulları bitirene kadar biz de Türkiye'yi dönüştürürüz. En çok işsiz sizin üniversite mezunlarınız olmaz. Türkiye'nin ekonomisine katkı sunacak hale getiririz sizleri diye düşünüyorum.
Çağdaş gençlerimiz.
Evet, evet.
Evet. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Şöyle bir Başkanım kitaplıklar, dergiler, yirmi altı kitapları dijital bir ağ yaptık.
Evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hepinize iyi çalışmalar gençler.
Harikasın ya, ben hakikaten çok kalabalık ya.
İyisiniz. Evet.
Bravo yani. Biraz kusurumuza bakmıyorsunuz değil mi? Kısa bir, çok çok uzun durmayacağız.
<laughs> Mola. Size mola verdirdik. Kolay gelsin.
Size bir mola verdiriyoruz. Çok çalışıyorsunuz. Burada bir ikram yapıyor muyuz?
Başkanım çayımız, kahvemiz, suyumuz.
Ne yani ücret karşılığı mı bunlar?
Hayır.
Hayır, hayır.
Yok.
Ücretsiz.
Başkanım zaten bütün.
Çok iyi. Var mı Başkan abladan istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Dışarıda da şey. Var mı arkadaşlar?
Eksik gördüğünüz?
Talebiniz, isteğiniz, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz var mıdır?
Çok güzel.
Her zaman ziyaret etmiyoruz burada sizleri rahatsız etmemek için. Böyle bugünlük bir kısa mola verdirdik size. Var mı isteğiniz bizlerden?
Evet.
İkinci yerimizi de açıyoruz.
Yok galiba anladığım kadarıyla.
İhtiyaç duyduğunuzda Belsa'da.
Herkes çok memnun.
<laughs>
İnşallah hepiniz başarılı olacaksınız. Ama herkesten fazla bir soru çözmeniz lazım.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar hepinize. Gençler kolay gelsin.
Herkes yüz çözüyorsa siz yüz iki çözeceksiniz. Hedefe ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bursa'dan, Bursa'dan da misafirler.
Aa, merhaba. Nereden?
Bursa'dan.
Öyle mi?
Evet, Bursa'dan.
Peki nasıl geldiniz buraya? Nasıl öğrendiniz?
Kitap okumayı seviyoruz ve
Hayır, onu seviyorsunuz ama burayı nasıl öğrendiniz? Kimden öğrendiniz?
navigasyona yazdık ve geldik.
Nereye?
Navigasyon.
Öyle mi? Harika yapmışsınız ya. <laughs> Biz İzmit Belediye Başkanımız. Ben de biz de bugün böyle bir ziyaret edelim dedik, bir ihtiyaç var mı diye bakalım dedik.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz.
Beğendiniz mi konsepti? Madem misafirsiniz, sizin görüşünüz önemli çünkü. Buradaki arkadaşlar belki ifade edebilir ama siz ilk defa gördüğünüz için. İstediğiniz kitaplara ulaşabildiniz mi?
Ben felsefeyi çok seviyorum ve dedim ki tam oturduğum yer felsefe kitaplarının olduğu yer.
Öyle mi?
Gerçekten bu bir şahane yani cidden.
Güzel.
Bravo.
Güzel. Memnun olduğunuza sevindik. İyi okumalar diyelim size.
Peki.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Değil mi? Öğrencilere psikolojik danışmanlık.
Başkanım fiziki olarak da şeyimiz var.
Oo, bunlar çok ilginç.
Ceren, anlatacağım var mı başkanımıza? Tabii bizim en büyük kaynak şeyimiz dijital. Evet. Dijital kütüphane.
Çok önemli.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet, burada yine gençler ders çalışıyor.
Çok sizi meşgul etmeyeceğiz. Size on dakika mola istiyoruz sizden. Biliyorum çok çalışıyorsunuz. Hepinizin hedefi var. Bir böyle bugün ziyaret edelim dedik. Bak başkan ablamız da burada.
Evet. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
İhtiyacınız var mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Haydar Akar, ben de İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Her zaman gelmiyoruz, sizler yoğunsunuz, çalışıyorsunuz, sınavlara hazırlanıyorsunuz ama bugün başkanımla birlikte bir ziyaret edelim. Sizlere kolay gelsin diyelim dedik.
Vallahi çok mutlu olduk sizi böyle görünce. Böyle yoğun bir çalışma temposu, sessiz, sakin ve gerçekten de e, yüksek bir performansla çalışıyorsunuz. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Hepinize başarılar diliyorum.
Hepinize başarılar gençler. Var mı bir isteğiniz bizlerden?
Ay çok güzel ya.
Var mı ihtiyacınız? Peki.
Ben hiç tahmin etmiyordum.
Talep etmediniz mi?
Yani böyle bir şey tahmin etmiyordum ya.
<laughs>
Vallahi ben şaşırdım.
Başkanım kıyıda köşede şöyle şeyler olsa da olur.
Şaşırdım, gerçekten şaşırdım. Böyle tahmin etmiyordum.
Hepinize iyi çalışmalar. Hepinizin yolu açık olsun.
Bu kadar okuyan, çalışan gençlerimiz var, harikasınız.
Umarım gönlünüze göre olur. Evet, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin.
Herkes üniversiteye mi hazırlanıyor? Üniversite dışında hazırlık yapan var mı?
K P S S.
Nereye? K P S S'ye. Söz veriyoruz size, mülakat asla olmayacak. Sen sınavı kazan, işe başlayacaksın.
<laughs>
Tamam mı? Sözümüz söz olsun. İnşallah. Hadi siz gençlere güveniyoruz.
Var mı bir isteğiniz bizlerden arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Haydar Akar, ben İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Var mı bir ihtiyacınız, bir isteğiniz? Bir hal hatır soralım diye uğradık sizlere.
Bizi affedin, yani böldük on dakikada olsa, on dakikada iki problem çözebilirdiniz.
Evet. <laughs> Biraz sessizliği bozuk.
Ama e, bunu görmek hoşumuza gitti gerçekten, çok mutlu olduk.
Bizi her zaman göremiyorlar başkanım.
E, olsun, olsun ama çok emek veriyorlar, biliyorum ben onları.
Geldik. Olsun.
Kolay gelsin gençler.
Çünkü herkesten bir adım öne geçmek zorundalar.
İyi çalışmalar arkadaşlar.
Bugün en sakin günlerimizden biri aslında daha yoğun oluyoruz.
Öyle mi? Öyle mi? Tamam.
Arkadaşlar kapılarda sıra beklemek zorunda kalıyorlar. İnşallah yeni yerde o aksaklığı
Evet.
Evet.
çözmüş olacağız.
İnşallah, inşallah yeni yerde yapıyor başkan ablanız size.
Evet, herkese kolay gelsin.
Merhabalar.
Biraz sessizliği böleceğiz ama arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz Haydar Akar, ben de İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Bir ziyaret edelim dedik, sizlere kolay gelsin dileyelim dedik. Bir ihtiyacınız, bir talebiniz var ise Sayın Başkanımıza, bana böyle bir ziyaret edelim dedik sizlere.
Evet. Kimse talep etmiyor. Herkes harıl harıl üniversiteye çalışıyor.
Herkes mutlu. <laughs>
Erken kapanıyor ya. Biraz daha geç kapanıyor.
Erken kapanıyor diyor bak.
Aa, onda kapatıyoruz.
Onda kapanıyor galiba.
<laughs>
Aile merak eder ondan sonra.
Onda kapatıyoruz.
Dün beş buçukta kapandı.
Hı?
Şimdi e, normalde kar nedeniyle
Dün beş buçukta kapandı.
Beş.
aslında kurumlar, yani eğitim kurumları tatil olduğu için biz de tatil oluyorduk ama
Hı.
Hı hı.
biz yapmadık.
Ya yapmayın yapmayın ya.
Arkadaşlarımız talep ediyorlar diye.
Şuraya baksana.
Ama bu kar ve hava muhalefeti yüzünden yollarda da don oluyor.
Harikalar ya.
Onlar da evlerine rahat ulaşsınlar diye on yedi otuzda kapatıyoruz.
Evet.
Sadece bu haftaya özel olarak. Önümüzdeki hafta yine ona kadar devam edeceksiniz çalışmaya.
Çünkü aileler de merak eder. Kar yağacak mı, yağmayacak mı, böyle bir sıkıntı var.
Çünkü anne babalar da merak ulaşımı da aksatmamak istedik.
Şimdi çocuklar, arkadaşlar biliyorum çok çalışıyorsunuz. Ama en büyük sıkıntı Türkiye'de biliyorsunuz. Hepinizin bir siyaset yapmayacağız. Üniversite mezunu işsizlerde. Ee, inşallah siz mezun olana kadar dört yıllık, beş yıllık okullar kazanacaksınız. Biz de bu problemi halletmiş oluruz. Siz genç beyinleri Türkiye'ye katkı sunacak hale getirmiş oluruz diye düşünüyorum.
İyi okulları tercih edin. Özellikle mühendis olacak arkadaşlar, işte ODTÜ'yü, İTÜ'yü, tıp fakültesi seçecek arkadaşlar Cerrahpaşa'yı, Haydar, e, şeyi, Hacettepe'yi gibi iyi üniversitelere hedef koyun. Herkesten fazla bir soru çözün ki o hedefinizi tutturun. Yani e, sizin başarılı olmanızı canı gönülden diliyoruz. Hepinize başarılar diliyoruz. Umarım her şey beklediğiniz gibi olur.
İnşallah.
Ya çok hoşuma gitti böyle çalışmaları ya.
Bu arada ikinci kütüphanemizi Belsa e, İş Merkezi'nde yapıyoruz. Orası daha büyük bir alan olacak. bin metrekarelik bir alan olacak. Ve bir kafe hizmeti de olacak orada. Bir kütüphane kafe şeklinde. Buraya sığmayan, yetmeyen, yer bulamayan arkadaşlar e, az kaldı. iki ay gibi bir süresi kaldı. iki ay sonra açmış olacağız inşallah. Oradan da yine ücretsiz bir şekilde faydalanabileceksiniz.
Evet, harika. Ne olmak istiyorsun?
Ben üniversite mezunuyum. K P S S'ye hazırlanıyorum.
E,
Ne mezunusun?
K P S S'deki ne, ne şey mezunusun?
Eğitim yani ilahiyat.
Efendim?
İlahiyat.
İlahiyat mezunusun, öğretmen mi olmak istiyorsun? Ee, mülakat var biliyorsun. Değil mi? En zor tarafı o.
Girdim ben.
Mülakatı kaldıracağız.
Hmm, çok güzel olur.
Yani biz böyle düşünüyoruz.
Evet.
Siyaset yapmayacağım ama e, iktidar olur olmaz. Çünkü büyük haksızlıklar döndüğünü biliyoruz. Ankara'da dayın olması lazım girebilmen için. Sen hak ediyorsan, kazanıyorsan, bunca emek veriyorsan oraya da girmen lazım.
İnşallah.
Başka siz?
Ben eczacılık istiyorum.
Eczacılık istiyorsunuz ya. Bravo sen. Biliyor musun beni? Ne olmak istiyorsun?
Ben üniversitedeyim.
Bu burnunu yaptırmış. Karadenizlik var mı sende? Kesin büyüktü, ufalttırmış benim gibi. Ben ama ben de yaptırmadım. <laughs> Ne olmak istiyorsun?
Bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Bilgisayar mühendisliği okuyorsun. Nerede?
Gebze.
Ha, şimdi sana yarın Gebze Tekniği ziyaret edeceğim. Sana bir şey söyleyeyim. Ben yirmi sene o mesleği yaptım. Sonra bir bilgisayar mühendisi ihtiyacım oldu.
Hı hı.
on tane Kocaeli Üniversitesi bilgisayar mühendisiyle görüştüm. İTÜ'den bir endüstri mühendisi aldım yazılımcı olarak. Niyedir sence?
Niye?
Okurken kendini geliştirmiş adam. Bu dönem çok önemli. Gelecekte iş sahibi olman için, yani çok üniversite mezunu işsizliğimiz var ya. Bu, bu dönem çok önemli. Hem dersine çalışacaksın hem de kendini geliştireceksin. Tamam canım? Bir abi tavsiyesi sana.
Sağ olun.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, bize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yok herhalde. Sizi yalnız bırakalım.
Peki. Hepinize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Burası güzel böyle hani rahat çalışsınlar diye böyle planladık.
Yani çok güzel olmuş.
Kes bölme bölme.
Ya, ya ben şaşırdım vallahi, ben hani üç beş tane belki olur olmaz diye öğrenci ama müthiş olmuş. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin herkese arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sessizliğe devam. <laughs>
Sessiz kaçalım.
Başkanım, bir de bir şey, bir sorum olacak. Körfezkent Çarşı'da kütüphane boşluğu çekiyoruz da ta buradan Körfez Kent'ten geliyorum. Bir sürü arkadaşım ders çalışmak için buraya gelmek zorunda.
Evet, Körfez ilçesinden mi?
Evet.
Canım benim, benim yetki alanım sadece İzmit'te.
Oraya
O zaman biraz bekleyeceğim. iki bin yirmi dörtten sonra öyle de yapacağız. <laughs>
Gergin var.
Kıyamam sana. Şu anda ben sadece İzmit'ten sorumluyum.
İnşallah.
O yüzden yani büyükşehir yetkimiz olmadığı için bu şekilde yapabiliyoruz. Ama inşallah ileride iki bin yirmi dörtten sonra büyükşehir alırsak o zaman tabii ki oraları da yapacağız.
O zaman da geçelim.
Tabii ki. <laughs> Görüşürüz yavrum.
Her ilçeye, her ilçeye bundan yapacağız o zaman.
Sağ ol.
Kimse başka ilçeye gitmek zorunda kalmayacak.
Yahya Kaptan'daki kütüphane, bir de Yahya Kaptan'a dijital kütüphane
Yahya Kaptan'a da dijital kütüphane yapıyoruz.
Öyle mi?
açıyoruz. Oraya da bir ders çalışma alanı olacak.
Evet arkadaşlar, tekrar kolay gelsin.
Yahya Kaptanları oraya alınca burada biraz yer açmış oluyoruz.
Hepinize başarılar diliyoruz. Kusurumuza bakmayın. İki soru eksik çözdünüz ama yapacak bir şey yok.
Evet. Sessizliğe devam.
Bugün böyle oldu. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Yolunuz açık olsun.
Hoşça kalın.
İyi okumalar.
Siz ne okuyorsunuz?
Bakın şurada alacağım abi. Şimdi bir fotoğraf şey açıklama alacağım ya.
Nerede? Yedi konuştum. Güzel oldu. Efendim? Kardeşin miydi? Ya görmemişim. Orada da burada çıkınca buralar olunca böyle. Hoşça kalın.
Onu ben sana yapıyorum. Tabii tabii ben sana yapıyorum. Ben sana yapıyorum.
Evet Sayın Vekilim, bir açıklama da buradan alalım.
Şey, burada mı dışarıda mı?
Buradan alalım başkanım. Bir,
Evet çocukları.
Şey, ha, iyi tamam.
bir dakika içeride görünsün ya. Bir dakika, bir dakika burada vaktimizi diyebilirsek efendim daha iyi olur.
Evet. Evet. Kütüphanemizde gezdik. İlk eserlerden bir tanesi, İzmit'te kazandırılan eserlerden bir tanesi ama ben ilk kez geziyorum. Ben herhalde bugün hem okulların tatil olması münasebetiyle birkaç öğrenciyle karşılaşacağımı düşündüm. Ama sadece İzmit'ten değil, bütün ilçelerden neredeyse öğrenciler var ve hepsi çok güzel bir ortamda, sıcak bir ortamda, bütün ihtiyaçların karşılandığı bir ortamda çalıştığını gördüm. Ve yetmediğinden şikayet etmeye başladılar. Başkanımız da ikincisinin müjdesini verdi. Çok kısa zamanda ikinci kütüphane açılacak. Gerçekten hayretler içerisindeyim şu anda. Ee, bir kütüphaneye bu kadar ilgi gösterilmesiyle ilk defa karşılaşıyorum. Gerçekten de e, çok iyi bir iş, iş yapmışız.
Teşekkür ediyorum. Bu arada dijital sistemimiz çok hani gerçekten profesyonel bir dijital sistem
Evet.
Başkanım alalım.
kullanıyoruz.
Hı?
Ee, bu konuda kütüphaneci arkadaşımız isterseniz kısaca bir bilgi
Alın.
Evet.
aktarsın size.
Yaklaşık.
Sistem üzerinden öğrenci tarama yapabiliyor istediği tüm kitapları.
Hı hı. Kitabın hangi raflarda olduğuna bakın.
Eee, buradan bulup bir e, fiş yardımıyla e, hangi rafta, e, hangi alanda olduğunu bulabiliyor. Bir fiş veriyor cihaz kendisine.
Hı hı.
Kendi kitabını alıp kullanabiliyor ya da dijital ortamda uzaktan erişim sağlayabiliyor.
Dijital ortamdan e, şey almak istediği zaman, çıktı almak istediği zaman alabiliyor mu bu ortamda şeyde?
E, dijital ortam üzerinden.
Dijital ortamdaki bir kitabın bir sayfasını, iki sayfasını almak
Evet, evet,
Evet.
istediğinde bu imkanı sunuyor musunuz?
evet sunuyoruz.
Harika yapmışsınız.
Sunuyoruz başkanım. Aynı zamanda yine kamera sistemimiz profesyonel şekilde yedi yirmi dört izliyor.
Çok güzel, çok güzel. Bravo. Çok güzel.
Kayıt altında. Yani güvenliği de her kurum birimimizde üst seviyede güvenliğimiz.
Vallahi Genel Başkanı şimdi buraya açılışına getirseydi keşke. Çok mutlu olurdu ya. O, o da kitapları çok kitap kitapları çok sever.
Buraya getirebiliriz.
Ben ben
Belsa Kütüphanesi'nin açılışına getireceğiz efendim.
Evet, evet ya.
Hı hı.
Yani bu, bu çok güzel olmuş.
Evet.
Buyurun. Tek tek tek, tek kelimeyle çok güzel yani.
altı yıl yeni gene.
Evet.
Sinan abi.
Şeylerini yeniledik, V C'lerini falan güzel, çok atıldı.
Yani zaten e, burası bekleneni karşılamış olsa dediğiniz gibi kimseyi bulamazdık burada. Bir de tatil, okullar tatil. Yani
Bir de çok merkez efendim. Diğer kütüphaneler çok sapa yerlerde, uzak ulaşımı zor. Burası çok merkez.
ilçelerden de ulaşımı kolay. Hem tramvayın olması şehir içi ulaşımı da kolay. Onun için de gerçekten kabul görmüş.
Bir de burada kafeler de var tabii, bir A V M'de olduğu için aynı zamanda da ortak A V M.
Evet, evet. Çıkıyor musunuz ara sıra kafeye falan böyle canınız sıkıldığında?
Sıra bekliyor.
Çay, çaylar çok pahalı değil mi kafelerde?
Şey de koyduk, e, makineler de koyduk, rahat alabilsinler diye.
Çok Peki.
İşte burada kafe hizmeti çok veremiyoruz. Alanımız dar ama onu inşallah Delsa Kütüphane'de.
O tarafta bir kafede şey yaparız onlara.
Evet, Delsa Kütüphane çok büyük olacak.
Her şey yakışır gençler.
<laughs> Kolay gelsin.
Hoşçakalın. Hepinize başarılar diliyorum tekrar. Görüşmek üzere.
Evet, iniyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hadi başlayalım.